Hava bugün bulutlu, yağmurlu. Kaç gündür, bir haftadır hava bozuk. Nisan yağmurları. Bereket inşallah, bereket <coughs> olur. Gün geçtikçe her zaman böyle değişiklik, yeşilleniyor ortam. Ağaçlarda bayağı bir şey oldu. Şu karşıdaki dağda kimi açmış, kimi açacak yapraklar. Bir yerlerden zil sesleri geliyor. Bir, birilerinin hayvanları dışarılarda herhalde. İnekler, inekler, öküzler, bakalım görebileceğiz. Karşıdalar. Burası bizim camimizin sonradan yapılan bir şöyle odası. Altında tuvaletler var. Üzerinde oda var. Toplantı yeri gibi bir şey. Cami eski. Şurası da lojmandı. Hocalar orada duruyordu. Böyle. Her gün ayrı bir güzel vallahi. Nasıl güzel. Kuş sesleri o kadar güzel ki. Kuşlar ötüyor. Çan sesleri, zil sesleri karışmış. Şurası da odunluk. Buralar eskiden çok kalabalıktı. Çok insan vardı buralarda. Şimdi de artık yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bayağı köylere dönüş var. Kimi ev yaptırıyor, kimi olan evini tamir ettiriyor. Eski evleri.
Evet, inekleri bulduk. Onlar da bir mutlu bir mutlu. Şöyle yukarıki ev Sarfet ablamın evi. Burada direkleri dikmişler. Daha avlusu tutulmamış. Burası da Şahip amcamızın evi. Şöyle bir gideyim ben de bakayım. Hmm, bayağı bir hayvan var burada. İnek mi desem? İnekler var, danalar var. Ay nasıl güzeller. Burayı Şahip amcamız çatı gibi yaptırmıştı böyle. Üst üste. Buralarda kimler yaşadı kimler.
Salıncak da varmış burada. Ha, ocağı da ne güzel yapmışlar baksana. Izgara yapmaya. Güzel fikir. Salıncağımız da var. Da ıslak üzeri şimdi. Nasıl sallanmazsın burada? Islak ıslak nasıl sallanırsın?